Sosyal Bilgiler Gezegeni'ne hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf bursluluk sınavına hazırlık amaçlı on iki adet soru çözeceğiz çocuklar. Hazırsanız hemen başlayalım. Elif okula başlayacağı için erkenden kalktı, kahvaltısını yaptı ve annesiyle okulun yolunu tuttu. Okuldaki ilk gününde okulunu ve arkadaşlarını çok sevdi. Elif'in okuldaki rolü aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki okuldaki rolümüz nedir çocuklar? Öğrenci olmaktır. Doğru cevap A şıkkı olacak. Evet, ikinci sorumuza geldik. Sorumluluklarını yerine getiren bir bireyin durumlarından hangileriyle karşılaşması beklenir? Sorumluluklarını yeri, yerine getiren bir birey daha az sorunla karşılaşması doğrudur. Sık sık beklenmedik durumlar yaşanması pek zannetmiyorum. Başarılı ve mutlu olması evet doğrudur. Doğru cevap ne olacak çocuklar? bir ve üç olacak. Yani C şıkkı olacak. Evet. Üçüncü sorumuza geldik. Mehmet'in bu sözleri aşağıdakilerden hangisiyle daha çok bağlantılıdır? Mehmet, bir bölgede büyük bir fabrikanın açılması farklı iş kollarının gelişmesini sağlar. Bölgedeki eğitimi aynı zamanda insanların yaşamını etkiler. A. Olaylar toplum içinde hazır bulunur. Hangisiyle daha çok bağlantılıdır demiş. Bazı olaylar aynı olaylardan etkilenir. Olaylar bir arada yaşamanın sonucudur. Bir olayın birden çok sonucu olabilir. Bunun cevabı çocuklar A, D şıkkıdır. Bir olayın birden fazla sonucu olabilir. Bakın burada demiş ki e, iş kollarının gelişmesi, fabrikaların açılması bölgedeki eğitimi etkiler. Aynı zamanda insanların yaşamını da, yaşam standartlarını da etkiler demiş. Yani farklı bir sonuçların olduğunu buradan görebiliyoruz. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü soruda şöyle bir e, kısımdan bahsetmiş çocuklar. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin gelişim, e, gelişimlerine katkısıyla ilgili bir yanlış bir örnek vermiştir demiş. Farklılara saygı gösteriyorum. Evet, sosyal bilgilerde biz bunu öğreniriz. Yaşadığım çevreyi tanıyorum. Bunu da öğreniriz. Yazım kurallarını biliyorum. Burada bir duralım. Kültürel mirasımı tanıyorum. Bu da vardır çocuklar. Doğru cevabımız ne olacak? Tabii ki C şıkkı olacak. Türkçe dersinde yaptığımız bir iş. Aşağıdakilerin hangisi altıncı sınıftaki Ömer'in okuldaki sorumluluklarından biri olamaz? Derse zamanında girmek, kırılan tahtayı onarmak, çantasını hazırlamak, boş akan musluğu kapatmak. Tabii ki burada nedir çocuklar? Kırılan tahtayı onarmak bizim işimiz değil, okuldaki yardımcı hizmetli abilerimizin, ablalarımızın işidir. Doğru cevap B şıkkı olacak. Yukarıda verilenlerden hangileri ülkemize karşı sorumluluklarımız arasında gösterilebilir? Sorumluluklarımız. Ülkemize karşı oy kullanmak, vergi vermek, askere gitmek sorumluluklarımız vardır çocuklar. bir, iki, dört. Ama e, odamızı düzenli tutmak ailemize karşı, evimize karşı bir sorumluluğumuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani üç olanları attığımızda e, zaten bir, iki ve bir, iki, dört oluyor. Doğru cevap da C şıkkı olacak çocuklar. Peki altıncı sorumuza <clears throat> hemence yedinci sorumuza geldik.
Suriye'de yaşanan olaylardan dolayı Meryem'in mahallesine bu bölgeden göç hareketi olmuştur. Yani mülteciler gelmiş. Meryem'in mahallesinde bu göçlerden sonra gelişmelerden hangileri yaşanması beklenir? Göçler olduktan sonra konut ihtiyaçları artacak. Çünkü nüfus arttığı için konut ihtiyacı da artacaktır. Nüfusu artacaktır. İşsizlik oranı düşmez. Tam tersine işsizlik oranı ne yapacaktır çocuklar? Kişi sayısı arttığı için, artacağı için e, biz e, yaşanması beklenenleri soruyordu. B şıkkı doğru cevap olacak. sekizinci soruya geldik. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersiyle kazandırılmak istenen bir davranış değildir demiş. Bakın, sosyal bilgiler dersi insana saygılı olmanın toplumsal ilişkilerdeki önemini fark ettirir. İnsan hakları, ulusal egemenlik ve demokrasi gibi kavramlarla tanıştırır. Yaşamımızı demokratik kurallar çerçevesinde düzenlemeyi öğretir. Buna göre sosyal bilgiler yasalara uymayı öğretir bize, haklarımızı bilmeyi öğretir, hoşgörülü olmayı öğretir ama çıkarcı olmayı ne yapmaz çocuklar? Öğretmez. Dokuzuncu sorumuzda aşağıda hangisi olayların çok boyutluluğu ile ilgili yanlış bir bilgidir demiş. Yanlış bir bilgi. Bir olayın bir tek nedeni ve bir tek sonucu vardır. Burada bir soru işareti koyalım çocuklar. Bir olayın sonucu başka bir olayın sebebi olabilir. Bir olaydan birden çok kişi etkilenebilir. Bunlar vardır çocuklar. Herkes aynı şekilde etkilenmiyor çünkü. Aynı olay birçok insanı farklı biçimde etkileyebilir. Bu da vardır. Ama bir olayın bir tek nedeni veya bir tek sonucu yoktur çocuklar. Çok fazla nedeni ve çok fazla sonucu vardır. Doğru cevap A şıkkı olacak. Peki onuncu soruya geldik. Aşağıda hangisi sosyal bilgiler dersinin kişinin gelişimine sağladığı faydalardan biri değildir? Dünyadaki farklı kültürleri tanımak vardır. Sorumluluk almaktan kaçınmak. Çevremize karşı duyarlı olmak vardır. Hak ve sorumluluklarımızı bilmek vardır. Ne yoktur çocuklar? Sorumluluk almaktan kaçınmak yoktur. Doğru cevap B şıkkı olacak. Buna göre Zeynep hangi hakkını kullanmıştır? Geçen hafta hasta olduğum için okula gidemedim. Babam beni hastaneye götürdü. Doktor benimle ilgilendi ve ilaç verdi. İlaçlarımı almak için eczaneye gittik. Doktorun tavsiyelerine uyduğum için kısa sürede iyileştim. Hangi hakkını kullanmıştır daha çok çocuklar? Eğitim erişim hakkı, yeterli beslenme hakkı, ifade özgürlüğü hakkı, sağlık hizmetlerine erişim hakkı. Tabii ki sizin de söylediğiniz, düşündüğünüz gibi sağlık hizmetlerine erişim hakkı doğru cevap D şıkkı olacak. Son sorumuz çocuklar. Aşağıdakilerden hangi, aşağıdaki sorumlulardan hangisi çocuklara e, verilirse Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ihlal edilmiş olmaz. İhlal edilmek ne demek çocuklar? Yani çiğnenmiş e, olmaz diye soruyor. Çiğnenmek demek, e, yok sayılmak demek. Satranç kulübüne katılmak e, bir ihlal midir? Değildir çocuklar. İşçi olarak çalıştırmak bir ihlaldir. Çünkü Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre işçi olarak çocuklar çalıştırılamaz. Sokakta mendil sattırmak olamaz. Askere götürmek olamaz. Doğru cevap ne olacak çocuklar? A şıkkı olacak. Evet çocuklar, her gün on iki soru çözmeye devam edeceğiz. Bunun yanında konu anlatımlarımız olacak. Kanalımızı takipte kalın. Siz de kazanın. En güzel günler sizin olsun.